Arkadaşlar bugün aile bireylerim Tarık, merhaba, Örümcek Kız, ve Örümcek Çocuk ile birlikte merhaba arkadaşlar, saklambaç oynuyoruz.
Merhaba.
Ama bu bildiğiniz normal bir saklambaç olmayacak arkadaşlar. Evdeki eşyalara dönüşeceğiz ve eşyalara dönüşerek saklanacağız. Benim çok iyi bir fikrim var. Tamam Örümcek Çocuk, fikrini kendine sakla.
Hadi aşkım başlayalım o zaman.
Tamam başlayalım. Kim otuzdan geriye sayacak?
Ben saymam.
Ben de saymam.
Ben de saymam.
Kimse oralı olmadığına göre ben sayacağım. Hadi bakalım gidin saklanın. Şimdi ben otuzdan geriye sayacağım. otuz saniye içerisinde ne yapıyorsanız yapın, tamam mı?
Biraz kısa bir süre değil mi?
Yo, bence hiç kısa bir süre değil saklanmak için. Hadi bakalım yürüyün. bir, iki, üç, dört, beş,
Ben şimdi çok güzel bir yere saklanacağım. Hey, beni takip etmeyin, tamam mı?
Tarık nereye saklanacaksın?
altı, yedi, sekiz,
Evet Tarık abi.
Gidin peşimden.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört,
Benim, beni mi takip etmeyin? Gidin kendiniz saklanın. Etmeyin beni be takip be.
Biz nereye saklanalım onu söyle.
on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi,
Gidin bir yere saklanın işte. Üst katta bir yerlere saklanın. Ben şuna dönüşeceğim.
Aa baksana Tarık neye dönüştü?
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş,
Gidin be. Bakmayın, bakmayın.
<laughs> Tamam.
yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Ben kendi odamda oyuncak olacağım.
Önüm arkam sağım solum sobe. Tamamdır arkadaşlar, şimdi onları saklandıkları yerden onları bulacağım. Hop, kim acaba nereye saklandı? O kadar zor olmayacak, merak etmeyin. Nereye saklandığınızı bir bir bulacağım. Aha, plaketimi kırdım yanlışlıkla.
Eyvah! Beni her an bulabilir. Çok açıkta saklandım.
Neredesiniz? Çıkın bakalım ortaya, neredesiniz? Ha? Allah Allah, bu niye böyle yamuk duruyor? Ben çok simetri hastasıyımdır. Bunun düz durması lazım.
Neden durmuyor acaba?
Neden durmuyor acaba Tarık?
Bilmiyorum, neden acaba?
Bulundun Tarık.
Evet, farkındayım, bulundum.
Hiç böyle bir saklanılır mı Tarık? Açıkta oturmuşsun buraya. Tam kapının yanına saklanmışsın. Sana hiç yakıştıramadım.
Ne bileyim, birazcık yaratıcı olsun istemiştim.
<laughs> Başlarım yaratıcılığına. Bak seni nasıl yakaladım.
Hayır.
Gel bakayım buraya. Tarık şu anda envanterimde. Kal bakayım sen şurada.
İkisi de üst katta, haberin olsun.
Sen söylemesen de ben biliyordum zaten. Sen merak etme. <laughs> Ulan Tarık ya, saklandığı yere bak. Bu arada arkadaşlar bir sonraki oyun için evin bazı yerlerine kameralar yerleştireceğim. Şuraya bir tane kamera koyalım. Tamam, koyduk kameramızı. Bu kameralar sayesinde arkadaşlar saklanan kişilerin yerini görebileceğim. Bakın böyle üç yüz altmış derece kamera koydum. Şimdi bunu diğer odalara da koyacağım. Sakın yorumlarda böyle bir şey yaptığımı yazmayın. Örümcek kız, örümcek çocuk, neredesiniz? Nerede saklandığınızı biliyorum. Benden kaçamayacaksınız. Örümcek çocuk. Aa, örümcek çocuğun odasındayım. Acaba oyuncaklardan birisine dönüşmüş olabilir misin? Hayır olamaz. Babam beni bulacak. Neredesin oğlum? Neredesin? Kaçmam lazım. Ha? Yürüyen ayı. Gel buraya çabuk. Kaçıyorum. Gel buraya örümcek çocuk. Çabuk buraya gel. Neredesin? Neredesin? Masanın altına mı girdin? Seni bulacağım örümcek çocuk. Benden kaçamazsın. Seni bulacağım.
Elimden kaçırdım ya. Burada saklanmış. Of of. De kendi odama bakayım. Benim odamda saklanan birisi yok. Bu arada gelmişken arkadaşlar kameraları hemen yerleştirelim. Kendi odama da yerleştirdim. Örümcek çocuğun odasına da yerleştireceğim. Böyle tamam. Baksanıza görünmüyor. E ben bu kameralar sayesinde her yeri gözetleyebiliyorum. Tuvalete bakalım bir de. Tuvalette saklanan yok. İyi güzel. Başka neresi kaldı? Tarık'ı bulduk. Örümcek kızı bulamadık. Nerede bu örümcek kız be? Sandık mı oldun yoksa? Allah Allah, bu kız nereye saklandı ya? Hmm, bir kendi odası kaldı. Artık burada da değilsen kendimi keseceğim he. Neredesin örümcek kız? Bu musun, bu musun, bu musun, bu musun? Allah Allah. Nereye saklandı bunlar ya?
<laughs> Beni asla bulamayacak.
Yatak mı oldun yoksa? Yo. De buna bakalım. Aha.
Aa, canım acıdı.
Ulan örümcek kız demek ki lamba oldu ne? Bakın arkadaşlar örümcek kız şu anda elimde. Sen bir dışarıda dur bakalım aşkım.
Ya of.
Böyle yakalanırsın işte. Hemen kamerayı yerleştirelim arkadaşlar. Tamam. Dördüncü kamera, üçüncü kamera, ikinci kamera. Bu da salon. Ben de banyoya yerleştireceğim. Aşkım benim tuvaletim geldi, hemen bir banyoya girip geliyorum.
Tamam aşkım.
Buraya yerleştirmeyi unutmuşuz. Şuraya da koyalım hemen. Tamam. Bu iş oldu. <laughs> Gel bakalım örümcek kız. Şimdi seni aşağı götüreceğim. Örümcek çocuk neredeysen çık, sen kazandın. Seni bir Tarık'ın yanına koyayım. Bak Tarık. Bu Tarık, bu da örümcek kız.
Aa, örümcek kız lamba olmuş.
Örümcek çocuk oğlum dışarı çık. Geldim babacığım. Baksana bizim oğlana, ayı olmuş. Evet ben bir oyuncak ayıyım. Geç bakayım annenin yanına. Evet oğlum, sen kazandığın için bir sonraki ebeleyen kişiyi sen seçiyorsun. Tarık abi olsun.
Ya of ya.
Evet arkadaşlar Tarık olacak. otuza kadar sayacaksın Tarık.
Biz eski halimize nasıl döneceğiz?
Evet aşkım ya, lamba olmaktan sıkıldım. Boynum sürekli eğik, boynum ağrıyor. Kendimi deve kuşu gibi hissediyorum.
Bakın benim kafamda şapka var.
Ben bir oyuncak ayıyım. Durun durun, eski halinize döndüreceğim sizi. Bu arada size söylemedim. Şimdi söylüyorum. Oo, ne ağırmış be sandık ya. Şimdiki oyunun bir ödülü olacak.
Ne?
Evet ödülümüz var. Ödülümüz bir sandık dolusu para.
Ay aman aman.
O parayla kendimi aküle bağlayayım.
Oo oğlum o paralar ne?
Evet arkadaşlar bir sandık dolusu para. Al al bak. Bir sürü para. O yüzden ciddi alın bu sefer, tamam mı?
Ben şu an çok ciddiyim.
Ben daha ciddiyim.
Ben de ciddiyim. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir de sizi eski halinize geri döndüreceğim şimdi bu iksirle. Tamam. Hadi bakalım o zaman oyun başlasın. Tarık otuzdan geriye say.
Tamam. bir, iki,
Aşkım ne yapacağız?
Evet babacığım.
üç, dört, beş, altı, yedi,
Benim çok güzel bir planım var. Eğer plana sadık kalırsak Tarık üçümüzü de bulamaz.
Nereye saklanacağız ki?
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi,
Şimdi sizle öyle bir yere saklanacağız ki Tarık'ın bizi bulması imkansız olacak. Böylelikle ortadaki parayı üçe bölüşürüz. Tarık da kendine pay alamaz.
Aa çok mantıklı.
on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi
Tamam babacığım. Hadi gelin beni takip edin. Gel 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 gel. Tarık bizi hayatta bulamayacak. <laughs> Kitaplığın içindeki kitaba dönüşeceğiz.
Oo,
yirmi dokuz, otuz. Şimdi hepinizi bulacağım ve o para ödülü sandığı benim olacak. Oğlum ben Tarık Tarık. Benden kimse saklanamaz. Hala anlamadınız. Benden saklanmak yürek ister, yürek.
Bu Tarık ne saçmalıyor? Baba kendimi çok kayıp hissediyorum.
Aşkım bizi bulamaz ama böyle.
Bulamasın zaten, amacımız o değil mi?
Oh, aşağıdaki her yere baktım. Buraya saklanmamışlar. Vallahi bakmadım. Tek bir tane eşya bile yok. Lan tabaklara bile baktım. Yok. Nereye saklandı bunlar ya? Büyük ihtimalle üst kattalar. Garaja da baktım. Allah Allah, neredesiniz?
A few moments later.
<laughs> Tamam pes ediyorum, tamam. Bulamadım sizi, bulamadım. Neredesiniz ya? Neredesiniz oğlum? Hile mi yapıyorsunuz yoksa? Tamam yerinizi söyleyin. Vallahi yakalamayacağım. Tamam pes ettim.
Tarık, sesime gel.
Geliyorum.
Tarık.
Ses arkamdan geliyor.
Tarık.
Ses gene arkamdan geliyor. Burada mısınız la?
Hayır çapşal Tarık, kitaplıktayız.
Ne? Nasıl yani?
Tarık hiç mi akıllı demedin ya?
Kitaba dönüşmüşler. Oha!
Al bakalım örümcek çocuk. Bu senin. Al babacığım. Bundan Luna Park'ın kendisini satın alırsın. <laughs> Al bakalım örümcek kız. Bu da senin. Şöyle biraz daha vereceğim. Al bakalım. Bununla kendine altından bir mutfak dizebilirsin.
Sağ ol aşkım. Kendime Lamborghini mutfak robotu alacağım.
Lamborghini mutfak robotu diye bir şey var mı ya? Bu da kendime. Şöyle birazcık kendime birazcık fazla aldım. Tarık! Tarık!
Küstüm ben size, konuşmayın benimle.
Tamam lan ağlama hadi, ben de sana birazcık vereyim. Al bakalım, al bak. Al bak, biraz verdim sana.
Küstüm.
<laughs> Niye küstün bize ya?
Küstüm, benimle konuşma.
Tamam konuşmayacağım.
Abi merhaba, ben de katılabilir miyim?
Niye katılmak istiyorsun?
Saklambaç oyununa.
Adın ne senin?
Hamza.
Hamza, tamam. Bir sonraki oyuna arkadaşlar Hamza diye bir arkadaşımız da katılıyor. <laughs> Merhaba Hamza abi, tanıştığıma memnun oldum.
Ben çok iyi saklanırım.
Harbiden mi? Oo, iddialı birisi. Hadi Tarık, bir oyun daha atıyoruz.
Küstüm küstüm küstüm.
Küsme hadi oğlum, çocukluk yapma hadi. Bu sefer ben ebeleyeceğim. Dönüyorum arkama, hadi bakalım saklanın. bir, iki, üç, dört,
Aha saymaya başladı. Hadi gelin gelin gelin, çabuk saklanalım.
Abi ben ne yapacağım?
beş, altı, yedi,
Hamzacığım bak şimdi. Sen beni takip et.
Tamam abi.
sekiz, dokuz, on, on bir,
Sen şu çaydanlığa dönüş, tamam mı?
Tamamdır abi, dönüştüm.
on iki, on üç,
İyi güzel süper.
Biz ne yapalım?
on dört, on beş, on
Evet Tarık abi.
Siz bir çaresini bulun.
altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi
Ben güzel bir yer saklanacağım kendime. Ben de şuradaki bitkiye dönüşeceğim.
Bak Hamza da saklandı, Tarık da saklandı.
iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Biz ne yapacağız? Anne biz üst kata saklanalım. Tamam oğlum peki hadi gel.
Önüm arkam sağım solum sobe. Hadi bakalım. Hmm, aşağı katta kimse yok. Hmm, ikinci kameraya bakalım. Örümcek çocuğun odası. Yine burada da bir hareketlilik yok. Üçe bakalım. Aa, örümcek kız odada bir yer arıyor. Tamam o zaman demek ki örümcek kız kendi odasına saklanacak. Bunu bir aklımızda tutalım. Dördüncü kameraya bakalım. Aa, örümcek çocuk da banyoda. Banyoda bir yerde saklanacak. Ha gayret oğlum, inşallah bulacaksın. Tamamdır arkadaşlar, her şeyi öğrendim. Örümcek kız kendi odasında, örümcek çocuk da banyoda. Tarık ve Hamza kaldı Bir tek. Onları da bulurum kolaylıkla. Bakalım şuralara arkadaşlar. Şuralara da bakalım. En son bir şuraya bakacağım. Aha Tarık.
Ne var? Envanterimden çıkart beni.
Tamam çıkarttım. Hmm, bitki mi oldum ola ola?
Evet bitki oldum.
Aferin sana. Hamza'nın yeri nerede? Söyle bakalım.
Hayır söylemeyeceğim.
Ben Tarık niye ebe olduğum zaman seni ilk ebeliyorum? Bende ne var böyle?
Sende bir şey yok da bende kötü şanssızlık var.
<laughs> Harbiden arkadaşlar ya hep Tarık'ı ebeliyorum. Neyse seni gel envanterimi alayım. Şöyle bir dışarı koyalım Tarık. Hem sen bitkisin ya. Güneş sana iyi gelir bak. Güneşten fotosentez yaparsın.
Ee, çok komik.
Hamza! Hamza neredesin? Bulacağım seni. Merak etme. Ama ilk bir örümcek kızı örümceği halledeceğim. Sen de arada kaynarsın. Ya benim biraz tuvaletim geldi ya. Sıkıştım gibi sanki. Bakalım. Bu değil, bu değil, bu değil. Aa, hayret, kim bu? Babacım benim. Oğlum ya sen niye tuvalete dönüştün? Ya baba nasıl buldun beni? Oğlum vallahi tuvaletim geldi. Tuvalete girdim. Az kalsın senin üstüne yapacaktım. Senin üstüne oturuyordum. <laughs> Bak bu Tarık abin.
Merhaba örümcek çocuk.
Merhaba Tarık abi.
Tuvalet mi oldun ola ola?
<laughs> Siz muhabbet edin aranızda. Hamza. Hamza'yı bulsam daha iyi olur örümcek kız yerine. Hamza nerede acaba? Vallahi oyunu Hamza kazandı. Örümcek kız buralarda mısın? Seni bulmaya çalışıyorum. Biraz da bilmiyormuş gibi yapayım. Yorumlarda sakın hile yaptığımı yazmayın arkadaşlar. Sakın. Ah.
Ya of ya, nasıl buldun?
Vallahi elimle koymuş gibi buldum seni. Baksanıza yün paketine dönüşmüş.
O yün paketi değil.
Ne bileyim ya örümcek kız, ben sanki çok anlıyorum. Seni de buldum. Bakın örümcek kız neye dönüşmüş.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Hamza kazandı oyunu arkadaşlar. Vallahi Hamza kazandı. Hamza oyunu sen kazandın, ortaya çık.
Buradayım abi.
Ne? Çaydanlığa dönüşmüş. Ulan Hamza ya, dışarıdan geldin, ilk oyunu sen aldın. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Bugün çok eğlenceli bir saklambaç oynadık. Gel bakalım Hamza, seni de alayım. Bu arada arkadaşlar Hamza çaydanlığa dönüşmüş. Sağda ve solda iki tane video var. İki video lütfen tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Yorumlarınıza kalp bırakıyorum. Hoşçakalın ve bay bay.